Bu iki Herbal Humble'ı sen al. Sen de şu ikisini al, hadi bakayım çalışın hadi.
Tamam abi. Herbal humble.
Yani şu şampuan reklamlarını hazırlamayı hiç mi sevmiyorum ha?
Al benden de o kadar. Ortaya bir tane uzun saçlı kadın koyuyoruz. Saçlarını at gibi sağa sola böyle Herbal Humble, Herbal Humble diye saçma sapan.
Aman be, aman be, aman be.
Ya bildiğim kadarıyla bu şampuanın sahibi olan kadın daha farklı bir reklam istiyor.
Aman, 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 aman. Yani farklı isteyip de ne isteyecek sanki?
Evet doğru. Saçlarını sallayan kadın yerine zevkten bağıran kadın isteyecek değil ya.
Tabii canım, <laughs> daha neler.
Arkadaşlar, çok para kazanacak bir iş bulduk. Herbal Humble firmasının sahibi bizden içinde zevkten bağıran kadınlı bir reklam istiyor.
Oha! Ciddi olamazsınız Önder Bey.
Gayet ciddiyim Mazhar Bey. En iyi, en etkili sesleri bulunacağınızdan eminim. Hadi sizlere güveniyorum arkadaşlar.
Ya ben size demiştim.
Ama bu kadar da cesur olacağını sanmıyordum vallahi.
Ben de sanmıyordum. Kanka, oğlum hadi öğle yemeğine çıkalım ya. Acıkmadın mı?
Ya ben 5 dakika sonra gelirim, sen git.
O zaman ben şelaleyle yemeğe çıkayım.
Tamam sen yemeğe çık, tamam yemeğe.
Tamam mı? Hem biz onunla biraz çalışırız hem, değil mi? Ses çalışır. Hadi gel, güzelim benim. Aa, aa, aa.
Ben de acıktım yahu. Vallahi ben de yeni bir Çin lokantası keşfettim, oraya gidelim.
Hadi gidelim.
Durun be, beni de bekleyin. Ben de acıktım oğlum.
Hadi gel hadi. Sen Çin yemeği sevmezsin ki.
Ben şimdi yemeği severim.
Ah ah, afiyet olsun. Allah Allah, ben niye acıkmadım acaba? Yoksa vücudumun acıkma mekanizması mı bozuldu? Aa, neyse.
Merhabalar.
Ben...
Ben Herbal Humble şampuanlarının sahibesi Hafize Herbal'ım.
Ya öyle mi? Benim adım da Mazhar. Ama siz bana kısaca Maz diyebilirsiniz. İsmimi uzun uzun söyleyip yorulmanızı <laughs> istemem. Buyurun şöyle oturun.
İsmi uzun olanın ömrü de uzun olur derler.
Evet, ismi uzun olanın uzun olur ömrü. Size ne ikram edebilirim? Kahve, kahve, oralet, <laughs> limon suyuyla Nescafe, bir çay, çay mı?
Bir çay alırım.
Baha! Baha! Baha neredesin? Herhalde o da yemeğe gitti. Ben ağır ağır gidip çay demleyip geleyim. Yandım, yandım, yandım. Yandım, dikkat edin. Yanabilirsiniz. Çıkarın, çıkarın onları. Hayır, yanabilirsiniz. Hanımefendi yanmayın. Ama yandım siz de. Yanmayın, çıkarın, çıkarın. Hepsini çıkarın. Yanarsınız, dikkat edin.
Ah! Yandık.
Aman tanrım.
Aman tanrım.
Mazhar, sen bir kadınla hem de iş yerinde ha?
O zevkten inleyen bir kadın. Yani şampuan reklamında zevkten inleyen bir kadın o.
Ya demek zevkten inleyen bir kadına.
Hayır.
Artık bu kadar da fazla artık. Senin şehvet düşkünün sapık manyak. Tüh!
Ruhsarcığım onu demek istemedim aslında. Yani şey demek istedim. Baha yemeğe gitti. Niye gitti? Baha olsaydı o koyardı çayı. Baha çok değişti bugünlerde. Ben de tanıyamaz oldum. Görsen sen de bu benim tanıdığım Baha değil dersin. Başka bir insan olup çıkıverdi Baha.
Kes sesini. Gördüklerim bana yeter. Senin ne mal olduğunu yeni yeni öğreniyorum.
Ruhsar ne yaptın? Çabuk giydir beni.
Niye? Sevgilin de soyunmuş bak ne güzel. İki çıplak bir hamama yakışırsınız işte.
Gidersen git be. Sen de mi uğraşın? Ben çok özür dilerim. Bütün bunlar benim... Korkmayın, korkmayın. Size yardım edeceğim. Durun, durun. Sakin olun, ben giydireceğim. Durun, durun efendim, durun. Durun, ne olursunuz durun. Bak, yapmayın böyle şey.
Ne oluyor bakayım burada? Aman Allah'ım! Mazhar bu ne hal? Bunun bir izahı olmalı herhalde.
Ben size bunu izah edeyim Önder Bey.
Evet, giyindikten sonra izah edersen iyi olur.
Hemen söyleyeyim. Baha yemeğe gitti. Baha yemeğe niye gitti? Gitti Baha gitti. Baha topu at. Baha çok değişti. Siz de görseniz bu bizim Baha değil dersiniz. Ben gördüm. Aa, bu Baha başka Baha. Cıngıllı daşlı Baha dedim.
Evet, hazırlamış olduğum bu orijinal planla inşallah Saadettin'im dünyada en ilginç ölenler listesine girecek. Evet, şimdi görmüş olduğunuz bu vantilatörün pervanelerine teker teker jiletleri yapıştırdım. Saadettin'in ferahlamak için vantilatörü çalıştırdığında ayrıca da şu zehirli tarım ilacını da dökersem birdenbire hem jiletler vışık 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 diye suratını paramparça edip hem de zehirlerle zehirlenerek inşallah mefta olacak.
Aşağılık herif, pis zampara, adi şehvet düşkünü.
Aman yine ne oldu be Ruhsar'cığım?
Bu sefer de bir kadınla iş yerinde yakaladım gözüm abla.
Ah, nasıl yakaladın yani?
Uygunsuz durumda yakaladım sapığı.
Merhaba Ruhsar Hanım. Nasılsınız?
Hiç iyi değilim.
Yine o fani kocanız mı?
Evet.
Size teklifimi yeniliyorum. Gelin evlenip mutluluğu beraber yakalayalım.
Teşekkür ederim ama ben hala evlenmeyi düşünmüyorum.
Sizi bekleyeceğim. Ben sabırlıyımdır.
Aa, çam sakızı ayol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.